Güzel bir hayatı olan insanlar mutlu olmaz. Mutlu olan insanlar güzel bir hayata sahip olurlar. İyi bir partneri olan insanlar partnerlerini sevmez. Partnerlerini gerçekten takdir edenler iyi bir partnerle yaşarlar. Harika bir işi olan insanlar işini sevmez. İşini seven insanlar bir süre sonra o işi harika hale getirir. Mantığı anladın mı? Duygularımızı hissettiğimizde aslında evrene şunu söylüyoruz. Ben bunu almak istiyorum. Duygular Tanrı'nın dilidir. Saf bir dil. Ve bu kadar güçlü bir etkisi olduğunu fark ettiğinde onları bir hava durumu gibi görmeyi bırakırsın. Bir yol gibi görmeye başlarsın. Bir frekans gibi, radyo dalgaları gibi. Korku frekansına ayarlarsan kendini, duyacağın şey hep korku olacaktır. Minnettarlık frekansına ayarlarsan hayatta sana şükredecek birçok şeyler olacak. Güven frekansına geçersen alacağın her şeyde güven olur. Bakın, duygularımıza sahip çıkalım.